Çin tarihinin ölümsüzlük arayışı ve zalimliğiyle nam salmış ve bunun yanında insanlık tarihinin gördüğü en zalim liderlerden biri. Qin Shi. Kimilerine göre baskıcı bir despot, kimilerine göre ise Tanrı tarafından gönderilen bir lider. Gelin Çin'in ilk imparatoru Qin Shi'nin hayatına yakından bakalım. Milattan önce beşinci ve üçüncü yüzyıllar arasında bir zaman diliminde en az yedi beylik Çin'de üstünlük kurmak için birbirleriyle savaşıyordu. Nihayetinde uzun yıllar sonra bu savaşı acımasız Kral Zheng önderliğindeki Çin Beyliği kazanmıştı. Daha sonra on üç yaşındaki kral, antik dönemdeki Çin'i oluşturan feodal beyliklerden olan Çin'in lideri olmuştu ve kendine ilk Çin İmparatoru unvanını vermişti. Vahşi bir kişiliğe sahip olan Shi, bu beylikleri kendisine tabi olacak tek bir Çin İmparatorluğu altında birleştirmeye başladı. Devlet yönetiminde il-ilçe sistemini uyguladı. Ülkeyi otuz altıya bölerek illerin altında ilçeler oluşturdu. Oluşturduğu bu bölgelere kendine bağlı yöneticiler atadı. Hanedanlığı kendi ilkelerine dayandırmanın uygun olacağını düşündü ve altı sayısının kehanetine inandı. Ardından bu beyliklerdeki silahlar toplandı ve eritildi. İmparatorluğa ait yeni bir para birimi oluşturuldu. Ağırlık ve uzunluk ölçüleri standartlaştırıldı. Yük arabalarının dingilleri bile Çin yollarındaki olukların arasına sığabilsin diye belirli bir ölçüye göre üretildi. İmparator Çin yazısının tüm kelimelerini ülkenin çeşitli dillerinde aynı anlama geleceği ve aynı karakterlerle ifade edebileceği şekilde tek bir formda düzenlenmesini emretti. Tüm bunların yanında diktatör bir lider olan Shi, muhaliflerini acımasız bir şekilde ortadan kaldırıyordu. Her kesimden vatandaş birbirlerini gambazlamaya teşvik ediliyor, suçlu bulunanlar idam ediliyordu. Qin Shi kendi otoritesini tehdit eden her türlü düşünceyi ortadan kaldırmak istiyordu. Ona göre bu zararlı düşüncelerin başında Konfüçyüs öğretisi geliyordu. Bu öğreti din üzerine temellendirilmiş bir ahlak sistemiydi. Konfüçyüs öğretisinde hoşgörü, ahlak ve erdem en temel unsurlar arasında bulunuyordu. Bu nedenle hükümdardan halkın hizmetçisi olması bekleniyordu. Qin Shi gibi despot bir imparatordan halkın hizmetçisi olması beklenemezdi. Bu nedenle Konfüçyüs öğretisi yerine legalizm düşüncesini ortaya koydu. Legalizmde imparatorun buyrukları halk tarafından daima saygı ve itaatle karşılanmaktaydı.
Bu felsefe fazla hoşgörünün toplumsal düzeni ve devlet yapısını bozacağını ileri sürüyordu. Her ne kadar bu yeni düşünce sistemi getirilse de halk tarafında pek fazla karşılığı olmadı. Shi'nin yardımcısı Li Si, getirilen yeni yasalar ve düzenlemelere gelen eleştirilerle karşılaşınca bu düşüncelere sahip tüm kitapların yok edilmesini önerdi. Li Si'ye göre kitaplar siyasi düzenin önündeki en büyük tehlikeydi. Özellikle tarih, şiir ve felsefe kitapları tamamen Konfüçyüs düşüncenin izlerini taşıyordu. Bu fikrini imparatora benimsetmesi çok vaktini almadı. Çünkü Qin Shi tam üç kez suikaste uğramıştı. Ölmekten çok korkan imparator, yeni düzeni bir an önce halkına benimsetmeliydi. İmparator, simya, şamanlık, tıp ve tarım kitapları hariç ülke genelindeki tüm kitapların yakılmasını emretti. İmparatorun bu konudaki kararı çok netti. Eski döneme ait kitapları imha etmeyenler sürgün edilecekti. Bu kitapları imha etmeyip eski gelenekleri savunmaya devam edenler ailesiyle birlikte öldürülecekti. Kitap katliamını engellemek isteyen yöneticiler de aynı derecede suçlu sayılacaktı. Görevliler ev ev dolaşarak aldığı kitapları yakarken kitaplarını vermeye direnen aydın kesimi diri diri gömmüşlerdi. Tarihin ilk büyük sansür uygulaması olan bu olay Çin'in entelektüel mirasına büyük ölçüde zarar verdi. Ancak onun bu acımasız uygulaması Çin Hanedanlığı'nın hızla düşmesine yol açtı. Ve tarihteki diğer sansür uygulamalarında olduğu gibi Qin Shi'nin kitap yakma eylemi de başarısızlıkla sonuçlandı. Qin Shi öldükten sonra yeni gelen imparator, bilgiyi yok ettiği için Vezir Li Si'yi ve ailesini öldürdü. Bundan sonraki dönemlerde ise Konfüçyüs öğretisi Çin'in resmi ideolojisi haline geldi. Halkına bu kadar eziyet eden imparator, tahmin edilebileceği gibi bir takım suikast teşebbüslerinin de hedefi olmuştu. Qin Shi, bu duruma belki de bir tepki olarak ölümsüzlük fikrine saplantı duymaya başlamıştı. Hatta bu uğurda kendisine bir de simyacı grubu kurmuştu. Bu akıl hocaları onu etrafta gözleri görünmeyecek şekilde dolaşmadıkça kullandığı ölümsüzlük otlarının etki etmeyeceğine inandırmıştı. Bu yüzden sarayları arasında geçitler ve hızlı yürüyüş yolları inşa ettirdi. Böylece sözde görünmez gibi dolaşabilecekti. Bu sayede saraylarından hangisinde olduğunu bilmek de mümkün değildi. Ölümsüzlük arayışındaki Qin Shi, bunu sağlayacak iksiri bulması için ülke dışına elçiler bile gönderdi. Eski kralların ve alimlerin on bin yıl yaşadığı ve bunu civa içerek yaptığını öğrendi. Bu inançla kendisi de içtiği şaraplara civa eklemeye başladı.
Bunların dışında Qin Shi'nin çok farklı faaliyetleri de olmuştu. Askeri alanda bilinen en büyük faaliyeti Çin Seddi'ni yaptırmasıydı. Çin ordusunda hizmet veren yüz binlerce asker, kuzeyde ve güneyde diğer kabilelere karşı savunma kurmak için seferber olmuştu. Yüz binlercesi saraylar, kanallar ve yollar inşa etmek için ağır şartlar altında çalıştırılıyordu. Sınır nehri boyunca savunma hatları inşa edilmiş, nehre bakan ve surlarla çevrili on dört bölge kenti kurulmuş, bunun içinse hükümlü işçiler kullanılmıştı. Yapılan tüm bu savunma hattı beş bin kilometre boyunca uzanmıştı. Sayısız işçinin can verdiği bu proje, Çin Seddi'nin başlangıcıydı. Bu projeler arasında şüphesiz en megalomanca olanı ise devasa mezarı ve onu koruyacak olan terracotta ordusuydu. yedi yüz bin asker tarafından inşa edilen bu yerde piyade erleri, okçular, atlı savaş arabaları, memurlar, hizmetçiler ve hatta müzisyenler bile bulunuyordu. Heykellerden oluşan bu ordu tek düze bacaklar ve standart parçalardan oluşturulmuşsa da hiçbiri tam olarak aynı gözükmesin diye son dokunuşlar elle yapılmıştı. Antik ordu imparatorun ölümünden sonraki yaşamında ona korumalık etmeleri için mezarını çevrelemişti. Akrobat ve müzisyen figürlerinin ise sonsuz yaşamı boyunca imparatoru eğlendireceği düşünülmüştü. Ölüme ve ölümsüzlüğe bu kadar takıntılı olması despot imparatorun da sonunu hazırlamıştı. Bir rivayete göre milattan sonra iki yüz on yılında ölümsüzlük ilacı olarak artan dozlarla içtiği civa yüzünden zehirlenerek otuz dokuz yaşında hayatını kaybetmişti. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.